Ay ne kadar güzel köpeğin var. Karancığım ya, baksana şuna arkadaşlar, ne kadar da sevimli. Bir uçak sesi geliyor gibi sanki Karan ya. Bir uçak sesi geliyor. Gel bir bakalım anneciğim, yakından bir uçak geçiyor gibi sanki.
Nereden geliyor?
Ne bileyim nereden geliyor. Geç bakalım bir. Koş koş koş. Koş bakalım bir balkondan. Nereden geliyor? Bir yerden uçak sesi geliyor gibi anneciğim ya. Bakalım balkondan mı geliyor? Yakınımızdan mı geçiyor acaba? Dur bakalım bir. Nerede uçak? Baksanıza, duyuyor musun anneciğim sesini uçağın? Nereden anneciğim geliyor ses? Anneciğim şuna bak, biz havada arıyorduk. Uçak yere inmiş. Şuna bak ne kadar kocaman Karan.
Bak.
Görüyor musun uçağı anneciğim?
Bak.
Bu nasıl gelmiş buraya anneciğim ya?
Bak. Bak.
Baksana oğlum, bak bak orada. Bak nasıl gelmiş anneciğim bu? Bak park edecek yer arıyor gibi resmen. Bu nereye gelmiş arkadaşlar? Şuna bakın. Kocaman bir uçak. Hiç yerinde de durmuyor bu. Galiba park edecek bir yer arıyor. Bu uçak nereden gelmiş acaba? Oo şuna bak, yan döndü Karan. Aa neler yapıyor? Tekrar düzeldi galiba. Ama bize doğru dönük, biliyor musun uçak anneciğim? Yoksa bu uçak bize mi geldi dersin Karancığım? Baksana bizim evimizin önünde duruyor anneciğim uçak. Görüyor musun? Ay araba vuracak uçağa. Ay yok, tam yerde değilmiş, birazcık havadaymış. Ama gördün mü bak kafasını havaya doğru kaldırdı anneciğim. Araba gelince kafasını havaya doğru kaldırdı uçak. Vay canına, bu neden geldi dersin anneciğim? Şuna bak, o ne ya, altından bir şey çıkıyor galiba. Aa, bu uçak bize doğru mu geliyor anneciğim? Evet bize doğru geliyor. Karan gel kenara çekil anneciğim, bu uçak bize doğru geliyor, gel. Baksanıza, evet bize doğru geliyor.
Uh-oh.
Altından bir şey düşecek gibi anneciğim, baksana şuna. Karan bu kesinlikle bize doğru geliyor. Anneciğim bak, aşağıya bir şey bıraktı uçak. Uçak bize bir şey bıraktı. Gidiyor Karan bu uçak. Aa, içinden kimse de çıkmadı. Gidiyor uçak tekrar anneciğim. Ne bırakmış? Bakayım ne bırakmış? Bu da ne? Harika kanatlar. Aa, küçük bir uçak bırakmış Karan. Gitti mi o? Yo, burada hala. Tut bakalım bir şunu anneciğim. Dur. Bakayım. Gidiyor galiba Karan. Evet bu uçak gidiyor anneciğim. Bir anda gitti uçak anneciğim. Gel bakalım bir bize ne almış. Bakalım hadi gel.
Küçük bir uçak.
Evet küçük bir uçak kutu bıraktı bize. Şuna bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Durun açalım şunu. Nereden açılıyor?
Ha, şurada açılacak yeri var galiba anneciğim. Uçak bize hediye bıraktı gitti. Neden geldi acaba bize? Dur bakalım, bir şu kutuyu çıkartmamız gerekiyor bence Karancığım. O elindeki köpeği bırakır mısın anneciğim? Birlikte çıkartalım. Tut bakalım kutuyu çek. Kutuyu çek aşağı doğru. Evet işte oldu. Dur bakalım. Ah, çıkarttım işte. Vay şuna bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar güzel bir uçak. Harika bir uçak bıraktı bize. Büyük uçak bize küçük uçak bıraktı. O ne, bir mektup mu yoksa Karancığım? Bakayım.
Uçak.
Nasıl yapılacağımı yazıyor. Yoksa bir mektup mu? Bakabilir miyim anneciğim?
Uçak.
Uçağın nasıl yapılacağımı yazıyor. Ama uçak zaten yapılı. Ama bu uçağın ayakları var. Çok enteresan bir uçak. Çok mu beğendin Karan? Güzelmiş değil mi anneciğim? Gel burada uçur. Gel bakalım burada uçur. Ben de şu kağıdımıza bakayım bir. Bakalım neymiş? Bu da ne böyle? Anneciğim bu dönüşen bir uçakmış. Sihirli gibi yani. Şimdi bu bak uçak adam gibi. Sonra <laughs> çok mu beğendin? Ayakları falan saklanıyormuş bunun, kolları ayakları. O zaman da gerçek bir uçağa dönüşüyormuş arkadaşlar. Bakın böyleymiş. Gördünüz mü? Kutudan böyle çıktı. Ne oldu? Neden? Çok mu beğendin uçağı? Uçakla mı oynamak istiyorsun? Dur dur, nereye gidiyorsun? Gel. Gel bakalım. Nilo'ya mı getiriyorsun? Haydi getir. Ya Karan, ben de hiç beni duymayacaksın zannetmiştim. Bu da ne böyle?
Uçak.
O gelen ses o uçaktan mı geliyormuş? Ben de anlam verememiştim. Ay ne kadar güzel bir uçak Karancığım. Tam benim boyuma göre. Bu uçak benim olabilir mi?
Uh-oh.
<laughs> Anneciğim ya.
Ben mi abi?
<laughs> Nilo'yacığım ya, sen de her küçük olan şeyi istiyorsun. Yani ne yapayım ama çok güzelmiş. Tamam şöyle yapalım, Karan da oynasın sen de oyna. Olur mu Karan, birlikte oynayın.
Hayır, kapıyı aç.
<laughs>
Ben kapıyı aç.
Ya Karan, ben sana uçak diyorum, sen bana köpek veriyorsun. Köpekle beni kandıramazsın. Bana ne, ben de uçakla oynamak istiyorum.
Na na na, ben de buradayım.
Anneciğim vermedi sana Niloya. Sen şimdilik köpekle oyna, tamam mı? Of anne ya, küstüm işte Karan'la oynamayacağım, Karan'la gidiyorum ben. Anneciğim ya, Niloya küstü. Niye vermiyorsun uçağını? Ay canım Karan'ım, hiç de kıyamaz bana. Böyle yaptığın için gönlümü fethettin. Tamam gel, istemiyorum, sen oyna hadi. Teşekkür ederim ama verdiğin için. Öpeyim seni bir tane, dur.
Canım Karancığım, ver bana köpeği. Ben köpekle oynarım. Sen uçakla oyna. Aferin size akıllı çocuklar. Çok güzelmiş arkadaşlar. Uçak pardon. Uçak önce insana dönüşüyor gibi. Ayakları kolları falan var. Sonra da uçağa dönüşüyor.
Hayır bak bunu yere aldım.
Ay düşürdüm. Tamam anneciğim, birlikte oynayın Niloya ile, tamam mı? Bize o uçak neden geldi hiç anlamadım ama çok güzel bir hediye bırakıp gitti arkadaşlar uçak bize.
Büyük uçak geldi, büyük uçak geldi.
Oo. Evet duydum Karancığım ama ne sesi olduğunu anlamamıştım. Büyük uçakmış.
Aslında bize tuttu.
Evet Niloya, büyük uçak kapımızın önüne kadar geldi ve altından bu kutu düştü. İçinden de bu oyuncak çıktı. Karan'a hediye getirdi birisi galiba. Evet Karan, çok şanslısın. Al bakalım oyna uçağınla, ben oynamayacağım. Teşekkür ederim. Hadi anneciğim siz oynayın o zaman Niloya ile birlikte, tamam mı? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ben de kapat anneyim.
İşte geldim yine Arel ve Karan'ın evine.
Uh-oh.
Ama bugün onlara hazırladığım sürpriz çok eğlenceli. Çünkü bugün Babalar Günü. O yüzden onları mutlu edecek bir sürpriz hazırlıyorum. Hazırsanız şuraya sürprizimi getiriyorum. 1 ve 2 ve 3. İşte oldu. Bakın ne kadar güzel bir pasta hazırladım. Ama merak etmeyin. Bu seferki pastamız sihirli değil. Sadece babalarını mutlu etsinler diye yaptım. Bir de durun bakalım yanına bir şey daha koyalım. Hadi o da gelsin. Hoppa. İşte sürprizimiz tamamlandı. Hadi şimdi bunu içeriye götürelim. Ay tırnaklarımdan çok zor tutuyorum. Bir saniye halletmem lazım. İşte oldu. Ay ne de güzel yanıyor, şuna bakın arkadaşlar ya. Durun bakalım bu içeride ne yapıyorlar? Kutlama sesi mi bu? Ne sesi bu ya? Durun bakayım bir. Aa, daha pastaları bile gitmedi. Neyin kutlamasını yapıyor bu şapşallar ya? Merhaba çocuklar. Bakın cadı ablanız size ne getirdi. Evet, bugün babalar günü ya, düşündüm. Siz küçük şapşalların aklına gelmez dedim. Ben de size böyle bir sihir yaptım. Ay pardon, pasta getirdim. Ama merak etmeyin, sihir deyince hiç sihirli falan değil bunlar. Yiyebilirsiniz. Korkma korkma mısmıs, gerçekten sihirli değil.
Cadı bize niye pasta getirdi?
İşte hep sizinle uğraşıyorum diye bu sefer böyle bir şey yapayım dedim.
Ne pastası o?
Al bakalım, bir önce düzgünce otur bakalım.
Bakayım.
Otur otur otur, eline vereceğim çünkü.
Cadı bize niye pasta getirdi?
Bak işte böyle.
Aman!
Hadi üfleyin.
Sen bana pasta mı getirdin?
<laughs> Neyse benim bir şey yapmama gerek kalmadan senin bu küçük afacanların sabote ettiler zaten. Evet.
Aman ne pastası getirmiş?
Bakın, I love that. Ne diyor yani?
Babayı seviyorum yazmış cadı.
Evet. Ben aslında şu küçük haşereler için getirdim bunu. Onlar akıl edemezler dedim.
Dur babacığım.
Ben de kendim getirdim. Beğendin mi sürprizimi?
Baba yandı.
Ben sürprizi beğendim ama birazcık şüphelendim. Acaba bu pasta büyülü mü?
Hayır hayır değil.
Uh-oh.
Bu sefer inanabilirsiniz.
Bir de siyah siyah baksana.
Çünkü ben yaptım. Bakın tırnaklarım gibi siyah o da.
Tırnakları gibi siyah siyah pasta yapmış.
Evet ben yaptım. Kendi ellerimle yaptım. Sihirle yaptım. Yiyebilirsin. Gerçekten sihirli değil.
Tadı da güzelmiş ya.
İnanabilirsiniz. Evet çok lezzetli yaptım. Beğendiniz mi çocuklar?
Boylarına bak.
Evet. Bakın ne kadar da güzel. Yiyin yiyin. Hiç sihirli değil.
Karan, tadı nasıl?
Beğendiniz mi? Hadi bir tepki verin.
Allah Allah.
Ay hiç de konuşmuyorlar ya. Bu yerlerin falan hali ne ya?
Bir şey diyeceğim ben sana, ben çok korkuyorum.
Yine her taraf darmadağın ya. Ya gerçekten diyorum size iyi eğlenceler.
Çatal getirelim de bir tadına bakalım mı gerçekten içine?
Tabii ki.
İçinden ne çıkacak acaba?
Mıs mıs sana söylüyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ama ben korkuyorum senden.
Yok yok korkma. Hadi dur ben gidip şu küçük haşerelere bakayım, geliyorum şimdi, bekle.
Tamam hadi madem bunu getirdim bir de çatal getir de bir işe yara cadı.
Tamam bekle bekle hadi bekle.
Ben sapsam.
Aa getirmiş bile.
Aha teşekkür ederim.
Bir bakalım tadına bakın pastanın.
Dur dur <laughs> bu ne? Bunu nereden buldun?
İşte o da pasta kesmek için. Neyse ver hadi bana. Ay tırnaklarım gözükmüyor böyle de. Neyse tamam şöyle tutayım bari. Hadi ye bakalım.
Önce kim baksın tadına?
Bakın ne kadar lezzetli.
Bir şey diyeceğim. Bu her seferinde bize oyun oynuyor. Bence ilk önce cadının kendi baksın tadına.
Yahu ben yemeyeceğim diyorum.
Gel buraya.
Sihirli değil diyorum.
Sen yersen o zaman inanırım.
Aa inanmıyorlar ya. Tamam ver. Öf, keşke bunu bu kadar siyah boyamasaydım neyse.
Dur bakayım.
Yedim işte.
İyi, kendi yedi, o zaman biz de yiyebiliriz. Tamam.
Ben
Ay ellerime sağlık.
Tamam.
Sihirlerime kuvvet, çok güzel yapmışım.
Ah, arada bir şey oldu.
Bu çocuk da yan etki yapıyor. Ben geldiğim zaman otomatik bayılıyorlar bunlar böyle.
Bir şey diyeceğim, sen de simsiyah oldun.
Sihirli değil. Çok fazla boya koymuşum ondan böyle.
Aç bakayım ağzını.
Ben kapıdan yiyeceğim.
Ne yap?
Hadi ben gidiyorum artık. Size afiyet olsun.
Hadi git git. Biz pasta yiyeceğiz. İyi, teşekkür ederiz sana.
Hadi bay bay.
Teşekkürler, hadi git.
Hadi görüşürüz küçük yapacanlar.
Ay Arel'le Karan'ın hiç sesi çıkmıyor. Uslu uslu oynuyorlar. Gideyim bari şu gofretleri vereyim de mutlu olsunlar. Neredeler bakalım, odalarındalar galiba. Gidiyorum bakalım ne yapıyor yaramazlar. Aa, uyuyorlar. Uyumuşlar arkadaşlar. Buraya koyalım. Uyanınca yerler. Evet. Hadi gidelim. Uyumuşlar, gördünüz mü arkadaşlar? Neyse uyanınca yerler. Ne? Gofret mi dedi o? Gofret sakladı Arel ve Karan'ın odasına. Hem de uyuyorlarmış. Onlar uyurken gidip sessizce alalım. Neredeydi bunların odası? Şuradan mı gidiliyordu ya? Nereden gidiliyordu ya? Şu taraftan da herhalde. Ay kafam döndü ya. Dur bulacağım şimdi. Evet işte buradandı. Ama sessiz olmam lazım. Uyuyorlarmış. Hemen gidip alayım şunu.
Uh-oh.
Eyvah, uyandılar. Saklanmam lazım yoksa bunlar beni bulur. Şuraya bir yere saklanayım. Şu odada bir yere saklanmalıyım. Heh, şu köşe iyi. Şuraya saklanayım. Onlar geldiğinde beni görmesin. Evet, burası gayet ideal. Çocuklar günaydın. Uyandınız mı siz?
Evet.
Anneciğim ben sizin yatağınızın başına gofret koymuştum. Yediniz mi onu? Baktım yoktu.
Ama ben bakayım bir.
Nasıl, ben baktım yoktu zaten çocuklar.
Hayır geldi.
Bak da gel bakalım bir anneciğim. Ben baktım yoktu. Allah Allah, siz yemediniz mi onu çocuklar? Kim yedi acaba? Buldun mu Arel? Ben baktım yoktu. Masanın üstüne koymuştum. Yok muydu? Allah Allah, kim yedi?
Orada arabaya var.
Hayır, arabalar değil anneciğim, gofretler koymuştum.
Geldi.
Yoksa yine evimize hırsız mı girdi?
Anne.
Durun bakalım bir arayalım, evimize hırsız girmiş olabilir mi?
Anne geldi.
Gelin bir.
Ayıptırayım birazdı.
Bakalım bir anneciğim, ama o odada olsa hırsız haberimiz olurdu.
Ayıptırayım.
Gelin bakalım bir şuralara falan bir bakalım.
Ben kim dövsün onu bu sefer? Kim dövsün?
Aa.
Aren, hırsız burada anneciğim. Goflet de burada. Of ya, yakalandık işte, of ya.
Bir de
Anneciğim yine bu kel hırsız gelmiş ya. Bırakın gofletlerimi. Benim gofletlerim onlar, sizin değil. <gasps> Görüyor musun yaramazı? Çık buradan, çık çabuk.
Ben aldım bunu.
Of, verin onlar benim ya. Verin diyorum size ya.
Ben
Verin şu gofletleri ya. Yaramaz hırsız seni. Çık buradan. Seni yaramaz hırsız. Hemen git buradan, hemen. Niye aldın sen çocuğun gofletlerini? Nereden haberin oldu senin gofletlerden? Ben bilirim. Verin ya, verin. Ver şunu Karan, ver çabuk bana. Benim onlar, benim, ver diyorum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun çocuk? Çabuk o gofleti bana ver. Ver diyorum sana. Sen şimdi görürsün, polisi arayacağız. Sen şimdi görürsün gözlüklü hırsız. Ne, polis mi? Tamam tamam, aramayın, gidiyorum. Gidiyorum işte, gidiyorum. Hayır, kaçma bir yere, arayacağız. Bekle. Hayır hayır, gidiyorum gidiyorum işte, yakalayamazsınız beni, gidiyorum. Çocuklar görüyor musunuz ya? Hırsız girmiş, sizin yatağınıza koydum. Gofretleri çalmış ya. İyi ki kaçmadan yakalamışız onu anneciğim. Açarım anneciğim, bak. İkinize de aynısından almıştım. Almış kaçacakmış. Niye saklanmış anlamadım ama polise de haber veremeden kaçtı çocuklar ya. Gelmez değil mi bir daha Aren?
Evet, ben de geldim.
Evet, oraya saklanmış anneciğim. Yemeden yakaladık iyi ki. Ne zaman aldı acaba yaramaz hırsız? İkide bir evimize giriyor ya çocuklar.
Hayır abi.
Evet, almış kaçırıyordu.
Biz yoktuk.
Neyse bir daha dikkat edelim. Evet, siz uyuyordunuz. Ben sizin yatağınıza koymuştum.
Ben de sağdaydım. Almışsın.
Evet evet anneciğim, aynen öyle yapmış hırsız. Neyse, alın afiyetle yiyin çocuklar. Kurtardık gofretlerimizi. Hadi bakalım. Ver seninkini de açayım.